Suyu. Araba sürüyor. Gayaltılarını dolaşıyordu.
Sattım hayvanları.
Dört arabasında vermiş.
Kime verdi?
Zeytindeki
Zeytindeki.
Hüseyin gibi.
Özcep'in şu Özcep miydi onun babası mıydı ben onu onu verdi. Ya lavuğunu kız açtı.
Geliyor.
Oradan araba geliyor. Halkaların halkaların.
Nerede o? Biz de ağlayacağız herhalde lan yerde bak. Yer. Ne ağlayacağım ben? Hoca, zurnayı götürelim mi? Zurnayı. Zurnayı götürelim mi?
Ramazan.
Çek bak.
Mehmet'e bak lan, kaplumbağa kafası gibi değil. Ha.
Ağlamasana Muammer Usta. Ne ağlıyor?
Yok canım, ne alayım Allah aşkına.
Allah ilahi görsün seni be.
O Ereğli'ye gidiyor bu akşam.
Tabii.
Hadi onlara da bir Allah'a ısmarladık.
Hoca, al.
Hoca bir dua etsin.
Şöyle yüzünü güneş tutmasın. Hadi. Ha, şimdi oldu.
Akşam sabah mı geldin? Geç geldim. Esnaf mı geldin?
Ufukcuğum merhaba. Hadi Ufukcuğum neredesin? Hüseyin gel şöyle bir tekli götüreyim, yanaşalım. Senin sesin çok çıkıyor değil mi?
Hocam sabah sabah.
Şuraya yanaş Hüseyin.
Ya hocam beni bağırtma sabah sabah.
Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kimse de ses yok ya, hızlı.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve la akıbeti lil muttaqine ve la udvane illa ala zalimin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.
Ya Rabbi, şu anda huzurunda büyük bir ümitle sana el açan, vatanına, milletine hizmet için, vatanına kurban olsun diye eline kına yakınan yiğitlerin, Mehmetçiklerin, ana baba, kardeş bacıların, çocukların, akraba ve komşuların dualarını kabul eyle. Kalplerindeki güzel halis isteklerini kabul eyle. Hep birlikte büyük bir coşkuyla askere uğurladığımız evladımızı vatanına, milletine bağlı olarak yetiştirmesini, sağ salim olarak yurtlarına dönmelerini sen nasip eyle. Askerlerimizin geleceklerini parlak, kıyamet gününde yüzlerini ak eyle ya Rabbi. İmanlarıyla itibarlı, millet ve memleketlerine faydalı olmasını nasip eyle. Ey Rabbimiz, dinimizi, Kur'an'ımızı, ırzımızı, namusumuzu, iffetimizi ve şerefimizi, ordumuzu, yurdumuzu muhafaza eyle. Memleketimize göz diken düşmanlara ve memleketin kötülüğüne çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Dinimize yardım edenleri iki cihanda aziz eyle. Her türlü hizmetlerine muvaffakiyetler nasip eyle. Senin yolundan, Kur'an ve İslam yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Bu aziz vatanı korumak, İslam sancağını dalgalandırmak için cepheden cepheye koşan ve bu uğurda canını feda eden bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Bugün burada canı gözü gibi büyüttüğü fidan gibi delikanlıları göre askere uğurlayan annelerin, babaların emeği geçen tüm kalplerinin geçen duaları kabul eyle ya Rabbi. Ey asker kardeşimiz, askerliğin bugünden itibaren mübarek olsun. Yolun açık olsun. Güle güle git, güle güle gel. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Hasan dedi, yerinden sıkılasın dedi. Ben dedi geleceğim. Ee, sondaj için su ayarlayacak. Onun için o olsa dolsun diye suyu diye yukarı çıkartamaz diye üç kata diye.
Öyle.
Valla.
Lan bu yana aşağı çoğurmasana.
O yerdeki olsa dolsun diye ya. Doldur. İyi yaptı ya.
Tamam hadi.
Az yukarı al.
İyi hadi bakalım.
Helal olsun.
Çok oyunu diyorsun la. Bizden bile. Yok yok. Şuna bak.
Ben bile garipsedim ya.
Sen de mi gidiyorsun be?